Kızlar.
Efendim baba.
Toplanın şöyle, toplanın. Aklıma benim bir şey geldi. Buraya toplanın, toplanın, toplanın. Toplanın siz, toplanın, hadi toplanın. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne?
Annenize mini bir şaka yapacağız.
Evet.
Tamam mı? Ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız
Şimdi bu işte başrol oyuncusu Beril. Nereye kaçıyor? Buraya gel, buraya, buraya. Şimdi anneniz ne yapıyor aşağıda?
Gel tam. Kırmızısın.
Tamam. Şimdi sessiz oluyoruz. Tamam mı? Çok sessiz oluyoruz. Buradan aşağıya ineceğiz. Önce Eylül gitsin. Ben orada sesleneceğim. Eylül kızım bana su getirir misin diyeceğim. Sen de oradan su almaya gidiyormuş gibi yapacaksın. Mutfaktan, dolaptan ketçabı getireceğim. Ketçabı getireceksin. Ondan sonra Eylül'le, Cemre'yle, Beril'le birlikte aşağıda duracağız. Merdivenin orada. Beril'in ayağını böyle soyacağız. Beril'in ayağına ketçap dökeceğiz. Biraz da yere dökeceğiz. Ondan sonra ben içeriye gideceğim.
Şey kanamış gibi.
Yani ben içeriye gideceğim. Siz orada duracaksınız ama ses çıkarmayacaksınız.
Tamam.
Böyle biraz zaman geçtiği zaman ben videoyu kapatmayacağım. Annene de göstermeyeceğim. Ben videoyu kapatmayacağım. Siz oradan bir bağıracaksınız. Beril ama yerde yatacak, tamam mı? Beril yerde yatacak. Siz ablana koşa koşa baba anne koş çabuk olun. Beril merdivenden düştü. Hatta böyle bir de ses çıkarın, tamam mı? Ondan sonra biz birden bir gelelim. Ay kızım kızım diyelim, tamam mı? Hadi gelin şimdi aşağıya. Hadi. Sessiz. Tamam mı? Sessiz oluyoruz. Sessiz. Yavaş yavaş. Yavaş. Bekleyin burada. Burada bekleyin. Burada bekleyin. Gitmeyin içeriye, gitmeyin. Şimdi ben bağırıyorum. Eylül!
Efendim baba.
Kızım bana bir su getirir misin?
Tabii ki de.
Beril sen gel. Yat sen buraya. Yat sen buraya. Yat buraya. Yat buraya. Yat buraya. Heh. Cemre bacağını soy. Öyle yat. Öyle yat, öyle yat. Soy soy soy, biraz daha soy bacağını. Annen görmedi değil mi?
Yok yok, annem zaten benim orada olduğumu bile görmedi.
Ne yapıyor annen?
Annem bilgisayarla uğraşıyor.
Tamam o zaman, tamam getir. Şuralarına. <laughs>
Su.
Şimdi elinle biraz böyle onu dağıt. Elinle biraz dağıt. Dağıt, dağıt, dağıt. Kan gibi olsun.
Hayır dostum.
Tamam şimdi geçer kızım. Dağıt. Biraz daha dağıt. Ulan aynı gerçekten <laughs> düşmüş gibi oldu.
Yeter.
Tamam, tamam, tamam öyle kalsın. Şimdi. Ah ne kadar pisliksiniz siz ya. Şimdi ben içeriye gidiyorum, tamam mı?
Annemi sağ.
Sen bu ketçabı sakla oraya bir yere. Merdivenin altına koy, merdivenin altına koy, merdivenin altına koy. Bak sen şimdi yere yatıyorsun, tamam mı? Ben içeriye gidiyorum. Böyle biraz bekleyin. Ondan sonra bana seslenin. Ben çaktırmadan telefonu elimde tutacağım. Tamam mı? Bekleyin hadi. Ama bak birden bağırarak gelin, tamam mı? Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Anne merdivenden düştü.
Ne oldu?
Buranın üzerine çıkıyordu.
Nasıl düştü ya? Görmediniz mi çocuğu ya?
Nasıl düştün annem? Senin orada ne işin var ya?
Durun durun, dokunmayın, dokunmayın, sakın dokunmayın.
Ne yaptın? Ne yaptın? Koş pamuk getir, pamuk getir.
Dokunmayın. Uzansın o çocuk.
Ne yaptın ya?
Uzansın şöyle şuraya getir. Halının üzerine getir. Halının üzerine getir. Şuraya getir.
Aa Mehmet.
Dikkat et bacağını tut.
Mehmet çok kanıyor.
Sabit tutun. Sabit tutun. Sabit tutun.
Mehmet bir şey yap.
Tamam gel çocuğu getir şuraya.
Getiremiyorum.
Betonda kalmasın.
Dur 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 dur. Anne.
Şuraya getir, şuraya getir.
Mehmet hastaneye götürelim.
Dur bir saniye, dur bir bakalım ya, bir şey yok, bir şey yok.
Hastaneye götürelim. Dokunma, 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 dokunma.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, iyi iyi tamam.
Anneciğim dokunma. Pamuk ver, pamuk ver. Peçete getir.
Acıyor mu kızım? Dur bir doktora ara, hemen dokunma, hemen müdahale etmeyin. Bir doktora arayın bakın.
Beri, ne yaptın annem sen ya? Ne yaptın ya? Elim ayağım titriyor anneciğim ya. Ay acıyor mu? Acıyor mu anneciğim?
Evet acıyor.
Ay kurban olurum annem, nasıl düştün sen ya?
Nasıl düştün kızım? Nereden düştün sen ya?
Nereye takıldı? Bir şey mi vardı? Keskin bir şey mi? Nasıl oldu bu ya? Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Beri nasıl düştün? Anneciğim konuşsana, iyi misin? Cemre bir su getir ya.
Şu uzansın, öyle durmasın ya. Uzan şöyle yat, yat şöyle yat.
Su getir.
Yat, su getir kardeşini çabuk.
Su getir koş.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Beri. Beri. Beri anneciğim iyi misin? Evet. Mehmet telefonumu getir ya.
Telefonu getir çabuk.
Telefonumu getir. Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk, çabuk.
Telefonumu getir.
Çabuk olun, çabuk olun.
Çabuk.
Nasıl düştün kızım?
Peçete getir biraz daha saralım kanamasın.
Nereden düştün tam olarak?
Ay bakamam Mehmet ben ya.
Buradan.
Buradan aç.
Buradan.
Burada, bunun üzerinden düştü.
Buradan.
Ben de merdivenden zannettim. Dur bir doktor arasın.
Ben de ona şaşırdım zaten.
Dur bir dur. Dur hareket etme. Bu tür durumlarda hareket etmemen lazım kızım. Dur. Dur. Dur doktoru bir arasın. Olmaz doktoru mu çağıralım? Ne yapalım? Hastane mi götürelim? Ambulans mı çağıralım?
Su ver, su, su, su ver. Alo. Merhaba doktor bey, müsait misiniz? Ya Beril oynarken düşmüş de bacağını vurmuş bir yere. Dizinden aşağısı kanıyor. Bilmiyorum, bakmadım, çok korkuyorum şu an kanıyor. Ben pamukla peçete koydum üstüne, ne yapalım? Getireyim mi? Ya da siz mi gelirsiniz? Evet, yarasına bakamam ben. Bakamam şu an.
Çok kanıyor de.
Çok kanıyordu evet. Bakamam ben. Beril evet biraz değişik hareketler yapıyor. Anlamıyorum ben. Konuşmuyor, cevap vermiyor bana. Korkmuş mudur? Evet.
Ver bakın Beril'le konuşsun olmaz doktor. Konuşacağım doktorla.
Ha. Vereyim sorun bir. Evet konuşmuyor. Bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Size mi getireyim, siz mi gelirsiniz?
Neyse konuşmasın, konuşmasın, konuşmasın.
Aha. Tamam ben yarasına bakayım. Çok derinse size getireyim. Tamam. Tamam doktor bey, sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler. Evet.
Tamam bir şey yap bakayım o zaman. Bir sil bakayım, bir derin midir, nasıldır, dikiş mi atılacak, iğne mi vurulacak?
Cemil biraz daha peçete getir de sen.
Peçete getir hadi. Hadi kızım çabuk, çabuk ol biraz, çabuk olun ya. Bu çocuk burada.
Mehmet sen niye bu kadar sakinsin ya ben?
Ben sakin değilim. Ben sakin değilim.
Allah'ım ya Rabbim.
Ben çok korkuyorum ya.
Beril'ciğim. Anneciğim iyi misin sen? Niye konuşmuyorsun?
Anne şuradan
Korktun mu Beril?
Çocuk şoka girmiş baksana ya.
Ay, ay Mehmet çok kanıyor. <laughs> Bakamayacağım.
Tamam bir temizle bakın, bir temizle bir bakalım, bir bakalım, bir temizle, bir temizle.
Bakamayacağım. O zaman şey mi yapayım? Acaba acır mı? Acıyor mu anneciğim? Acıyor mu?
acıyor, acıyor.
Ay Mehmet nasıl sileceğim? Silemiyorum ki şu an.
Silersin, silersin. Hadi çabuk ol çocuğum, bak kanı dursun biraz. Bak şimdi kan kaybından çocuk gidecek.
Ama bastırıyorum ya, doktor bastır dedi de.
Tamam önce bir temizle, bir yarasına bak.
Silmem lazım.
Anne, belki yani çok
Aa, baksana Mehmet çok kanıyor. <laughs> Mehmet ya çok derinse yarası. O zaman böyle sıyırarak mı alayım?
Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Dananana.
Biz yaptı.
<laughs> Sana şaka yaptık.
Alacağınız olsun.
<laughs>
Bak.
Ay, hayır ya. Hayır ya. Alacağınız olsun ya.
Anne bak. Bak.
Ya bunu ketçap. Bunu çok kötü ödeyeceksin Beril Kuş.
<laughs>
Çekme. Hala ketçaplısın.
Ama benim fikrim değildi. Kimin fikriydi biliyor musun?
Kimin fikriydi bu?
Eylül'ün fikriydi.
Hayır anne, babam dedi.
<laughs> Hayır, benim suçum yok. Ben hiçbir şey demedim.
Baba.
Cemre ıslak mendilini kalk.
Benim hiçbir suçum yok.
Ben de korktum. Aklım gitti ya. Ben niye konuşmuyor bu çocuk diyorum. Bir de doktoru aradım. Götüreceğim seni doktora. Seni doktora götüreceğim.
Yine yap.
O bacağını da keseceğim. Çok kızdım ben sana ya şu an. Of ya.
Ama şaka yaptık değil mi?
Hayır ya, bu nasıl şaka ya? Ben çok korktum ya.
Şaka yaptık.
Çak verin.
Şaka yaptık, şaka yaptık.
Alacağınız çok büyük kışkırtma geliyor.
Tamam hadi içeri. Tamam.
Size haberiniz olsun.
Tamam. Hadi, hadi gelin, hadi gelin, hadi gelin. Hadi bakalım.
Mahvedeceğim sizi.
Hadi bakalım. Evet, annemizi çok güzel bir şaka yaptık arkadaşlar.
Hiç güzel bir şaka değildi arkadaşlar.
Değil mi? Çok güzel bir şaka yaptık.
Evet. Lütfen annenize böyle şakalar yapmayın çünkü anneler korkuyor.
Anne biz aralarda yaptık. Anne.
Ama hemen söyledik biz. Çok çok geciktirmedik.
Ay, hayır hemen söylemediniz. Doktoru aradım ben ya.
Anne biz aralarda yaptık görmedin.
Neyse doktoru ara da biraz sonra de şaka yapmışlardı.
Ben panik oldum ya.
Baban dedi oğlum, baban dedi.
Baban dedi değil mi?
Ben demedim, benim suçum yok.
O zaman sana
Sen dedin, sen dedin.
Benim suçum yok.
ve sana çok kötü bir kışkırtma geliyor. Bittin sen.
Eyvah, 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 eyvah.
Benimle işbirliği yapacaksınız. Bittin sen.
Tamam, tamam, tamam hadi arkadaşlar biz videomuzu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz öyle diyoruz kapımıza.
Ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir de susuz
Hepinizi çok teşekkür ederim. Ay, çok seviyoruz.
bir de stil atmayı, beyaz atmayı unutmayın.
Evet. Tintin ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.